Şairim, zifiri karanlıkta gelse şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım. Şairim, şiirin gerçeğini köy türkülerimizde bulmuşum. Türkülerle yunmuş yıkanmış dilim. Onlarla ağlamış, onlarla gülmüşüm. Hey hey, yine de hey hey. Salınsın türküler bir uçtan bir uca. Evelallah hepsinde varım. Onlar kadar sahici, onlar kadar gerçek. İnsancasına, erkekçesine, bana bir bardak su dercesine. Bir türkü söylemeden gidersem yanarım. Ah bu türküler, türkülerimiz, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tutar dağ dağ, yayla yayla, köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Değerli dinleyiciler, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı Balıkesir Valiliği ve Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından başlatılmış olan BİGEP kapsamında on sekiz Eylül Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerinin hazırlamış olduğu amacı kültürümüzü geçmişten geleceğe taşımak ve halk türkülerini radyo tiyatroları ışığında yaşatmak olan Ana Sütü Türkülerimiz Projesi adı altında hazırladığımız Edremit'in Gelini adlı radyo tiyatromuzu iftiharla sunarız. Hepinize hoş geldiniz diyor ve sizleri Edremit'in Gelini adlı oyunumuza baş başa bırakıyorum.
Türküler, türkülerimiz. Destanlar çağından beri bizi, bize anlatan ana sütü gibi ak ve temiz türkülerimiz. Anadolu vatan olmaya başlar ve batının ufuklarından doğan kızıl güneşe doğru Türk atlıları yürürler. Ellerindeki topuz, saza, liraya, kemaneye, sifteye, kavala, zurnaya dönüşür. Ama her zaman onların dilinde türküleri vardır. Ve Anadolu türkülerle vatan olur. Türkülerle yazılır Anadolu'daki Türk insanların tarihi. Söğüt'ün erenleri hala seslenir bir yıl öncesinden. Karacaoğlan, Dadaoğlu, Dertli, Emrah, Kul Himmet, Pir Sultan ve daha niceleri. Anadolu insanının dili olur türküler. Kültür değerlerimiz içinde türkülerimizin ayrı bir yeri ve önemi var. Türk milletinin bütün değerleri yok edilse, hatta Türkçe bile unutulsa, biz türkülerimizi söyleyerek bütün kültürümüzü, yeni baştan bütün kültürümüzü eskisinden pek de farklı olmayacak şekilde tekrar ortaya çıkarırız.
Hüzünlerimizi, sevinçlerimizi bir baştan içeriz türkülerimizde ve yolumuza doğru yürürüz. İmzası millet olan, halk olan, insan olan türküler.
İşte bu türkülerden biri Edremit'in Gelini. Güzeller güzeli Beyovalı Emine, Kaz Dağı'nın zirvelerine kurulu köyünde yetiştirdiği bal, peynir, süt gibi ürünleri yaklaşık beş saatlik bir inişten sonra Edremit'te kurulu Edremit pazarına getirir ve satmak için sergi açar, geçimini sağlar. Yine böyle bir çarşamba günü taptaze ürünlerinin başında beklerken yakışıklı ova köylüsü bıçkın delikanlı Hasan ile göz göze gelirler.
Mevlam pazarını bereketli kılsın yörük kızı.
Bereketi hayrıyla gelsin Ovalıoğlu.
İsmim Hasan'dır. Sen ismini bağışlar mısın yörük kızı?
Benim adım da Emine, Ovalı Hasan.
Yanlış anlama ama dikkatimi çekti. Yalnız başına satarsın ürünleri. Kimse yok mu yardım edecek?
Mevlam varken kime muhtaç olayım?
Bütün bu ürünleri sırtında tek başına dağdan indirip dağa mı çıkarırsın?
Biz size benzemeyiz Ovalı Hasan. Biz yörükler yükümüzü sırtlanır, konacağımız yere kadar da durmayız.
Hasan, Emine'nin narin yapısına bakıp bunca eşyayı nasıl taşıdığını düşünürken,
Bir şey almayacaksan tezgahın önünü açasın hele.
Karşı tezgahta meyve sebze satacağım. Ama akşam giderken bir okka bal alırım.
Ben akşama kalmam Ovalı Hasan. İkindi ezanı to- okununca toplanırım. Karanlık çökmeden obaya yetişmem gerek.
Tamam, ikindi ezanı okunmadan gelip alırım balı. Hayırlı işler.
Hasan kendi tezgahına geçerken kalbinde sıcacık bir şeyler hisseder. Dönüp Emine'ye baktığında onun da kendisine baktığını görür. Utanarak önüne döner ve tezgahına geçer. Gün boyu ne aldığından ne de sattığından haberi vardır. Hasan'ın kalbi ağzında, gözü Emine'de, vakit olur içinde. Bal almak için giderken kendisini de Emine'ye elime götürür. Emine Hasan'ı görünce anlam veremediği bir duyguyla heyecanlanır. Hasan, Emine'nin tezgahını toplamasına yardım eder. Emine'nin omzunda yükü, elinde elma. Hasan'ın elinde bal, vedalaşırlar.
Sevda ateşi yanmaya başlar her iki gönülde de. Artık çarşamba gelsin de pazar kurulsun diye ikisi de heyecanla beklemektedir. Ancak pazarın kurulduğu gün görüşebildikleri böyle geçen hasret dolu haftalar sonunda sevdalarını evlilik ile tüllendirmeye karar verirler. Fakat Emine'nin ailesi bu evlilik fikrinden pek ne hoş, hoşnut olmazlar. Zira Hasan ovalıdır, kızları ise obalı.
Ovalı Hasan'ın ailesi haber göndermiş. Emine'yi istemeye geleceklermiş.
Emine'deki değişikliğin sebebi anlaşıldı hanım. Ben sevdanın karşısında duracak, engel olacak bir baba değilim. Biricik kızımın mürüvvetini sevdiği bir adamla görmek isterim elbette. Ancak biliyorsun ki onlar ovalı, biz ise obalıyız.
Haklısın bey, bizim hayatımız çok zor. Sen benimle evlenebilmek için beş kilometre mesafeden kırk okka tuz getirmiştin sırtında. Çuvalın izleri hala sırtındadır.
Töre bu hanım. Yörüklerden bir kızla evlenmek isteyen bu imtihana katlanacak benim gibi.
Emine, Emine.
Buyur ana.
Gel otur bakalım yamacıma güzel kızım. Bak benim güzel kızım. Sen de bilirsin ki yörüklerden bir kızla evlenmek isteyen ovalı bir erkek töre gereği bir sınavdan geçmek zorunda.
Bilirim ana. Töreyi boynumuz kıldan incedir. Ben Hasan'a töremizi söyledim. O da benimle evlenmek için her sınava hazır olduğunu söyledi.
Baban Hasan'ın sınavına karar verdi. Baban da benimle evlenmek için ovadan buraya kadar kırk okka tuz çuvalını sırtından hiç indirmeden taşımıştı. Aynı sınavdan geçsin Hasan. Düğünlerini ben yapacağım diyor.
Ama ana, Hasan çok narin. O kadar yolu o ağırlıkta gelemez.
Güzel kızım benim, karar verildi. Şimdi giyin, süslen git ovaya. Hasan'ın sevdası dediğin gibi ise çuvalı duvağının tülü gibi alır gelir. Haydi var git, Mevlam hayırlı etsin.
Emine kaygılı ama sevdasına güvenerek de giyinip süslenip varır obaya Hasan'ın yanına.
Demek evlenmemize izin verdiler.
İzin verdiler ama Hasan, sen kırk kokku tuzu buradan obaya nasıl taşıyacaksın? Yol uzun, yük ağır, çuval sırtının derilerini kaldırır, tuz yaralarını dağlar.
Sen tasa etmeyesin Emine, İkimiz için taşıyacağım.
Hasan tuzu yüklenir. Emine önde, Hasan arkada obaya doğru yürümeye başlarlar. Yol uzun, yük ağır. Hasan yavaşlamaya başlar. O yavaşladıkça Emine ona cesaret ve güç vermek için maniler yakar.
Karanfil oyulur mu? Güzele doyulur mu? Güzel saran yiğidin kolları yorulur mu?
Karanfili kuruttum, mendilimde uyuttum. Merak etme Eminem, tuzu çoktan unuttum.
İki aşık manilerle birbirlerine güç verirler. Verirler ama yolun sonlarına doğru Hasan'ın dizlerinin bağı çözülmeye başlamıştır. Zira nazik yetişmiş, bedeni bu yüke dayanamamaktadır. Bu işi başaramayacağını anlayan Hasan, Emine'ye başka diyarlara kaçmayı, orada evlenmeyi teklif eder. Emine bunu kabul etmez. Devam etmesini ister. O sevdiğinin başaracağına ve köye başları dik varacaklarına inanmıştır bir kere.
Yalvarışlarına kulak asmayan Emine'nin arkasından çabalayan Hasan, terleyen sırtının nüfuz eden tuzun da etkisiyle artık dayanamaz hale gelir ve tuz çuvalını bırakıp Gökbebet'in buz gibi sularına koşar. Yorgun olan Hasan çayın akıntısına direnemez. Rahatlamak için girdiği çayda sessizce yuvarlanır ve boğulur. Bunu fark etmeden köye kadar çıkan Emine, arkasında Hasan'ın olmadığını görünce deliye döner ve Hasan'ı aramaya başlar. Fakat bulamaz. En sonunda Hasan'ın boğulduğu gölete gelince Hasan'a hediye etmiş olduğu yazmanın yüzmekte olduğunu görür.
Güzel.
Uzaklardan sesini aldım, çevreni derede buldum. Nereye gittiğini bildim, Hasan'ım arkandan geldim. Sarı kahküllü, dal boylum, saz benizli, ayva tüylüm, tatlı sözlüm, melik huylum, Hasan'ım arkandan geldim. Köyden obadan kovulan, duru sularda boğulan, toz köpük olup dağılan, Hasan'ım arkandan geldim. Sarp dağlara getirdiğim, kavuşmadan yitirdiğim, ak kefensiz yatırdığım, Hasan'ım arkandan geldim. Emine'yi yaslı eden, Kerim olup aslı eden, dış dış sesli eden, Hasan'ım arkandan geldim.
Bir daha kimse ne Hasan'dan ne de Emine'den haber alamaz. O günden sonra da adları gölete uzanan bu çınara Emine Çınarı, gölete de Hasan Boğulduğu Göleti denmeye başlanır.
Edremit'in gelini kınamış elini. Edremit'in gelini kınamış elini. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elması. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elması. Edremit'in bağına duman çökmüş dağına. Edremit'in bağına duman çökmüş dağına. Huriler çadır kurmuş cennetin ayağına. Hoştur cilvesi, cilvesi elması. Huriler çadır kurmuş cennetin ayağına. Hoştur cilvesi, cilvesi elması.
Mevlam pazarını bereketli kılsın yörük kızı.
Bereket.
Türküler pek çok ilgimi çekmiyordu. Türklerle yaptığımız tiyatrolardan sonra biraz daha ilgimi çekmeye başladı.
Şeyma.
Hocam ben de önceden çok dinlemiyordum. E, Ama şimdi biraz daha fazla e, dinliyorum ve öğreniyorum. E, insanın kendi kültürüyle ilgili bir şey öğrenmesi, bunu e, bir tiyatroya taşıması güzel bir şey bence. Daha fazla dinleyeceğim.
Hocam e, ilk paragraf kısmında çok güzel anlatılıyor türkülerimizi. E, yani türkülerimizi ne kadar sevdiğimizi, ne kadar kültürümüze bağımlı olduğumuzu anlatıyor. Yani bence e, hikaye de bizim rolümüzdür. Hem de yani boş boş oturmuyoruz. Yaptığımız bir şey var, uğraştığımız bir şey var. Aktivite gibi.
Evet, Hüseyin ne düşünüyor bu konuda?
Hocam bence güzel bir çalışma yapıyor.
Yani cumartesileri biraz böyle sabırsızlıkla bekliyor gibisiniz. Öyle mi?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Hocam aslında her gün olabilir.
Çünkü evde başka bir şey yapmıyoruz.
Değil mi? Derslerin dışında böyle güzel bir etkinlik.
Türkünün sonu üzücü. O kadar.
Evet.
Hocam kendi rolüm hakkında neler düşünüyorum? Hocam ya baştan yapalım onu. Türküler pek çok ilgimi çekmiyordu. Türklerle yaptığımız tiyatrolardan
Radyo tiyatromuzun hazırlanmasında bize rehberlik eden Türkçe öğretmenimiz Gülşah Gürses'e, müzik öğretmenimiz Ceylan Akkaya'ya ve bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Başka bir radyo tiyatrosunda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Sağlıkla kalın.
Eyvallah hocam. Aferin.
Evet. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor hocam.
Geliyor.
Geliyor müdürüm.
Geliyor hocam.
Hocam.
Ve herkese merhaba.
Merhaba hocam.
Ee, BİGEP kapsamında düzenlediğimiz bir etkinlikti. Bundan sonra devamı da gelecek. İlk etapta Edremit'in Gelini adlı bir türküyü canlandırdık. Bu programda emeği geçen öğretmenlerimize Ali Bey, Ceylan Hanım, Gülşah Hanım, yine koordinatörde Fatih Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Hasan bir daha oynamayalım. Gayet güzel olmuş. Hepinizin emeğine sağlık çocuklar. Keşke yüz yüze yapabilseydik bu işi. Keşke daha önce yapabildiğimiz gibi bir konferans salonunda tüm hazırlıkları böyle her şeyi hazırlayarak yüz yüze bir tiyatro canlandırabilseydik ama şu anki sistem, düzen bu. Hepinizin emeğine sağlık, gayet güzel olmuş. Tüm çalışmalarınız için hepinize teşekkürler.
Teşekkürler Müdür Bey. Sizin de emeğinize sağlık.
Ceylan Hocam çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz Esin Hanım. Ee, çok sağ olun çocukların emekleri, hocalarımın emekleri, Müdür Bey. Sağ olsunlar.
Hepinizin eline emeğine sağlık hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hocam tekrar olacak mı böyle tiyatroların?
Olacak. İkinci dönem inşallah.
E hayır, ben olursa Serkan'a da girmek istiyordu Cumhur, Cumhur hocam, o yüzden dedim.
İkinci dönem olsun inşallah, bir çalışmamız daha olacak. Bakarız o zaman. Arkadaşlar,
Tamam hocam.
peki, katılımlarınız için teşekkür ederiz.